Hadi bakalım geldik, inelim. Gelin bakalım. Çantaları alayım. Burası ne? Rüzgar ne yaptınız burada?
Ben yapmadım. Yemin ederim ben yapmadım.
Anneciğim sen yapmadın ama Rüzgar arabayı mahvetmiş.
Ben yemin ederim çant, çantama, çantama e, sayfalarımı koydum, bıraktım, oturdum ben. Yemin ederim hiç.
Ya ama çok batmış Rüzgar, ne yapacağız şimdi? Böyle olmaz, arabayı temizleyelim. Çıkalım yukarıya, süpürgeyi alalım gelelim, bu arabayı süpürge tutalım. Baksana bunlar temizlenmez.
Tamam, temizlersin sen de yukarıda temizlersin.
Niye ben temizliyorum? Haydi hep beraber. Var mısınız benimle araba temizlemeye?
Evet ama dışarı çıkmamız için kapıyı açmak.
Evet diyor ama çok böyle küçük seslerle. Hayır öyle istemiyorum. Enerjik bir şekilde. Benimle araba temizlemeye var mısınız?
Ben!
Tam teşekkür ediyorum. Bademciğine kadar gördüm.
Ben!
Sen de var mısın?
Ben!
Haydi o zaman inin arabadan. Şu çantaları alalım.
İnemez ki.
Neden?
Bak ben buradan geçemem. O buradan geç geçer. İşte burada bu var.
Tamam o bu ekmek bile var burada.
Geçemem. Bunu kapıyı açmam.
İnanmıyorum. Ama günah ya. Ekmek yere atılır mı? Hadi bakalım. Bunların hepsini güzelce toplayalım.
Hadi bay bay.
Bekle dur, Rüzgar alayım ben öyleyim. Rüzgar sırayla. Bekle bekle. Rüya geliyor bak, gelecek şimdi. Bak tur atıyor orada. Al hadi sıra sende. Ay kafasında kek parçaları var. Kim götürdü arabaya keki? Ben büyük bir hata yapmışım gerçekten. Bekliyoruz hadi bakalım. Baban şeyi getirsin, süpürgeyi tutalım süpürgeyi, tamam mı anneciğim?
Geldi.
Geldi süpürgemiz geldi. Hadi arabamızı temizleyelim. Arkadaşlar süpürge dedik getirdik, yukarıdan süpürgeyi başlıyoruz. Ama başlıyoruz değil, başlıyorum. Onlar skuterlarına bindiler ve gittiler, eğleniyorlar orada. Ben burada süpürge peşindeyim. Peki bir şey soracağım. Hani arabayı temizlerken bağırıyorduk ben temizleyeceğim, evet diyordunuz. Şimdi elinde süpürge olan bir tek neden benim? Neden?
Çünkü bir tane süpürge.
Hayır. Gel bakayım Rüzgar buraya. Tut süpürgeyi, ben süpürgeyi taşıyacağım. Yere koyamayız çünkü burası dışarısı. Al Rüzgar. Tut bakalım. Sen de süpürge. Sen de gel bakayım buraya. Al ıslak mendili. Sen süpürüyorsun, sen siliyorsun. Anlaştık mı?
Alkışım.
Kafanı mı vurdun?
Ah.
Ya of, sakatlandı. Gel öpeyim. Sakatlandı mı süpüremez şimdi. Ne yapacağız? Süpürebilir misin?
Şimdi.
Hadi geç buradan başla. Açıyorum, hazır mısın?
Aç.
Bir, iki, üç. Süpür. Süpür süpür. Devam devam süpür. Şurayı da süpür. Hadi bakayım. Yardım edeyim birazcık. Ha? Tamam devam.
Tamam.
Şimdi arkaya sil bakalım. Ön taraf bitti mi? Ön taraf bitti mi? O zaman çantaları öne alalım. Oy olamadım. Hı, aldım çantaları. Şimdi sen arkayı süpüreceksin. Süpür bakalım. Açıyorum. Bir, iki, üç, başla. Hayır yeri değil. Arabayı. Ha, orayı süpür bakalım. Süpür. O ekmeği ver bana. Onu götürelim kuşlara verelim. Burayı süpürsen olur mu?
Olur.
Bir arabaya bin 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 bin. Ay yerlerde batmış. Bunları da alalım. Bunları da aldım. Süpür bakalım. Hadi devam. Aferin sana. Süpür süpür. Rüya sen neredesin? Rüya. Sen gel bakalım buraya gel. Sana da bir ıslak mendil vereceğim şimdi. Sileceksin arabayı. İnelim skuterdan lütfen. Hadi bakalım.
Sıfır.
Al bakalım.
Tamam.
Hop. Oğlum sen niye bugün bu kadar düştün? Kalk bakalım. Hadi. Rüya in skuterdan. Arabayı siliyorsun. Dışını değil anneciğim, içini içini. Gel buraya. Kalan lekeleri sil, sil bakalım. Sil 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 sil. Rüyacığım buralar silinecek önce. Hadi bakalım çalışın çalışın. Bak şimdi o scooter'a bindi. Kim iş yapıyorsa öbürü yapmıyor arkadaş, anlamadım ben. Bakayım nasıl gidiyor. Güzel gidiyor mu Rüya temizlik? Camları da siliyor. Kızım cam, ıslak mendil camlarda çok iz bırakır. Sen kapıyı sil, bir de içerideki lekeleri sil. Arkadaşlar araba temizliği nasıl olur? Şimdi iç yıkama yapıyoruz biz. İç temizliğini yapıyoruz. Dışını da yıkayalım mı sizce? Yoksa boş verin arabanın kirli mi kalsın? Yorumlarda yazın arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Galiba temizlik bana kaldı.